Evet, Bekir Pakdemirli'nin de konuyla ilgili açıklamalarını dinledik. Malum Ramazan'da yaklaşıyor. Şimdi bir telefon bağlantımız var. Görüş alacağız. Ticaret Borsası Meclis Üyesi Abdullah Çerman hattımızda. Öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Şimdi fırıncılık tarafı sizin uzmanlık alanınız. Burada soru işaretleri var. Onları biraz giderelim istedik. Ramazan'a hazır mıyız? Yani fırıncılar özellikle hazır mı? Sıkıntı yaşanmaması için ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Tabii ki hazırız tam anlamıyla. Tüm ekibimizle, elemanlarımızla hazırız. İftar saatlerinde yaşanabilecek yoğunluğu önlemek adına birçok hazırlığımız yapılmıştır. Bu hazırlıkları saymak gerekirse mesafe, zaten halkımız sosyal mesafeyi algılamış durumda. Bugün zaten marketlerde görüldüğü gibi sosyal mesafeyle içeriye giriliyor. Biz de fırınlarda bunu özellikle iftar saatinde yoğunluk yaşanmasın diye kapılarımıza birer tane eleman koyacağız. Tek tek içeriye alacağız. Bir de satışımızı bu şekilde gerçekleştireceğiz.
Evet, şimdi bu pide kuyrukları önemliydi çünkü Ramazan'da görmeye alıştığımız tablolar bunlar. Bu kuyruklar için tabii ki önlemler alındı. Siz de az önce bahsettiniz ama biraz daha açabilir miyiz burayı? Bir de virüsle ilgili bir süreç var elbette. Tüm bunları bu yüzden konuşuyoruz. Virüsle mücadele noktasında bu süreçte ekmek satışları da bir değişiklik oldu mu? Artış ya da azalış gibi?
Şimdi oldu, artış diyemeyiz. Virüsle alakalı İstanbul'da tüm sektörde %50 ile %70 arasında bir düşüş sağlandı. Üretim düşüşü şu an vardır. Niye? Vatandaşların birçoğu evlerinde ekmek yapmaya başlamıştır. Marketlerde un fiyatları, unlar ve maya satışları patlamıştır. Bu da tabii bize yansımıştır. Bunun bir başka ayağı İstanbul'dan nüfusun bir kısmı İstanbul'u terk etmiştir. Bu da bizim üretimimizi düşürmüştür. Bu Covid-19 virüsüyle mücadele kapsamında her ilçede kaymakamlık nezdinde çalışmalar yapılmış. Ekmeğin üretimi ve dağıtımı için gerekli planlamalar ve tedbirler büyük oranda alınmıştır.
Evet.
İstanbul'un birçok mahallesinde fırınlar mevcuttur. Yasak kapsamında günlerde bizim fırınlarımız açıktır. Vatandaşlarımız maske takıp sosyal mesafeyi koruyarak fırınlarımıza gelip ekmek veya pide almasında hiçbir sorun yoktur. Fırını olmayan mahallelere biz zaten servis araçlarımızla hizmet sunmaya devam ediyoruz.
Evet, peki. Teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. İstanbul Ticaret Odası Fırıncılık Komitesi Meclis Üyesi Abdullah Çerman sorularımızı yanıtladı ve